Merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayım kankiler. 300. 300 de karşı çok iyi ya. Bizim takımda çok iyi değil. Abi sen şaka yapıyorsun. At şu Q'nu. Bizimkiler çok iyi değil ya. Şunun toplam bir maçı yok. Nasıl denk geldi bilmiyorum. Ben zafer oldum ama bitmiyor hocam. Vallahi bu ligin kanserliği bitmiyor. Feni burada 4 olacak şimdi. Yavaş. Çekse ölmüştük zaten. Franco buradan çıkmayacak anlaşılan. Hylos'un gelmesi lazım. Gel bakalım. Tipe bak. Ulti atar ölürüz anasını satayım. Hocam ben böyle anlaşamam bak. Orada farm gidiyor. Ölme. Hylos oynuyorsun da. Ölmedi ya. Hasar yetsin dedim ama olmadı. Daha vuramayacaktım. O yüzden W attım. Bir de düz vuruş attım. Ölür dedim. Olmadı hocam. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben birazcık hata yaptım sanırım. Şunu bir atayım. Niye sesim gitti? Aç aç. Şimdi şuraya direkt bir tane salla. Canı fulle. Hop zınk. Ver güzel haberi, vermedi. Tamam, ota çekiyormuş, onu öğrendik. Şuradan zırh alacağım. Öncelikle. Feni var. Hasara gitmeyelim. Bir kille de başlamış. İyi ise yatmayalım yere. Şimdi bu karşımızdaki bebeğe kill verdik. O birazcık sıkıntı. Ya abi vursana Moskov. Kafayı yiyeceğim ha. Bak tilt başladım yeni oyuna. Düz vuruş Q yaptım ya. Çıkabilecek mi? Sen vurma be. Oğlum ben buradan doğuş at. Aha sapladım mı? Oğlum niye saplayamıyorum? Alo.
Şurada base atar ya. Atmamış. Ah ah. Ah be, ben alsam iyiydi. Feni gelir mi ki buraya? Çok farm var. İnşallah gelmez. Feni gelirsen eksiksin demektir. Gel geri. Şimdi hemen şunu alacağım. İyi mi başladık, kötü mü başladık anlamadım ama güzel maç oluyor. Onun farkındayım. Dairut 2-0. Helal lan sana. Bin maçın yok ama yapmışsın şovunu ha. Vallahi helal. Şimdi 10 saniye var. Feni'nin buff'ı çıktı. Çalamadı bizimki. Ölmez orada. Bir şey olmaz ona. Bu item almış mı? Almış. Saplayamadık. Yapacak bir şey yok abi, döver. Bunu banla dedik. Gitti edit banladı çocuk. Gördüm Fanny'yi. Benedet kaplumbağa alıyor. Ona yardıma gitmesi lazım. Geldim ama. Güzel flash. Abi şu an her şey ters gidiyor. Bak skill'e de bakamıyorum. Ya bu olmamalı ya. Vallahi. Nefret ediyorum şu Franco'lardan. Bugün de oldu bir kere aynısı. Abi full hasar kasacaksın da şimdi Feni geliyor. Bozuk bir çar, anladın mı? Geliyor kafana ultiyi bir koyuyor. Amele sümüğü gibi yapışıyorsun yere. Adama bak. Dikenli gülü almış. Zırh delmeyi almış. Sen şimdi burada dursan ne yapabileceksin? Yani full hasar kassam oyun başı. Hala ulti Q öldün. İşte hasar kasmasan ölüyorsun. Hasar kassan bilmiyorum ya aman. Franco buradan ulti atar şimdi. Adam ikinci item bitirecek. Biz daha yeni alıyoruz. Birazdan var ya bir dövecek beni. Ultim gitmezdi Feni'ye, gördüm ama. İlham attı değil mi o? Ne alemdeyiz? Dairot taşıyor anasını satayım. Adama laf ettik. Taşımıyor da skoru iyi. Nazar ettik vallaha. Gel Vexana gel.
Al işte bundan bahsediyorum. Almazsam şu an team parçasını, ayakkabıyı, zırh. Öldün hocam. Ne yaptı? Hiçbir şey. Halatlar bile tutmadı. Sadece ulti Q. Ama olsun, sıkıntı yok. Birazdan da bir Midas alırız. Kalkan da devreye girer. Hiçbir şey yapamaz. Çocuk salmıyor ki. ADC'yi. Vursak kafasına. Kanka alabileceğim mi? Helal lan sana. Ama Feni geri gelebilir. Hocam sıfırım ya. Gelmek isterdim ama. O ne hocam öyle Lordların Savaşı. <laughs> Komik lan. Şu itemin bir an önce bitmesi lazım. Şurada bir yere pussak. Daha çok da var oğlum ya. Para hiç olmamış ki. Franco'ya bak. Arkalıyor. Haylos ölmez herhalde. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Aldı her şeylerini ama. Onu da çalamadık. Fena ulti atsa ölürüz ya. Şu an çok şey oynamaya çalışıyorum. Dikkatli de. Ya hocam Allah Allah. Ormana yapışır dedim. ADC'ye gidiyor. Bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Güzel. Bizim devrimiz daha yeni başlıyor anasını satayım. Sabahtan beri item çıkamadık ki.
Yapacak bir şey yok. Geç olsun güzel olsun hocam. Feni şuradasın ya bence. Aha sıçtık. Bizimkiler geliyor diye. Hop. Hadi hadi çabuk gelin. ADC'yi sapladım. Abi deli gibi kaydattım. Daha da gelmez. Daha ne yapayım? Bir şeyleri doşlayacağım diye canım çıktı orada. Tamam gider orası. Güzel. İyi ya, topladık herhalde. Bir base'e gideyim. ADC ile farmımız aynı. O oyun başı avantajlıydı. Çara benden güçlü ve Franco'su da vardı yanında. Onun sayesinde öne geçmişti zaten. Öne de geçemedi gerçi de. Kill almıştı sadece. Şimdi nötrledik. Franco hala da burada maşallah. Akira. Çok stun var ya. Ultilese bile oyun sonu biri bozar illaki. Dur diğer milyonlar da gelsin de öyle görüş vereyim. Doğa da bitti. Güzel. Şimdi eritme zamanı. Çok iyisin sen. Hocam birazcık kule açarsak. Dadundan yemez. Ama geri çekil. Buraya gitme. Ne yaptı o? Anlaşıldı Dyrroth'u niye o kadar kill aldı. Sıkıntılıymış X-Borg. Dedim o ara bizimkiler yamultur bir şeyler olur ama olmadı. Lord boşa gitti. Orman da yok. Bekle burada ya. Gelir illaki. Sen saldır biri gelsin ben oynamaya çalışayım. Feni üstte, ADC üstte. Olay budur hocam. Aman diyeyim sana. Nereye gitti o? Canı ne kadar? Aha saplandı lan. Biz oraya gidene kadar o base'e gidip bir daha gelir hocam. Bana bir tane zırh delme lazım. Şu item de bir bitsin. Abi karşıya göre bu build hayat kurtarır. Yapacak hiç... La oğlum git. Yapacak hiçbir şey yok. Belliydi bir daha geleceği.
Mavisi bitti onun. Alamaz ki. Ne alemdeyiz biz? Yorucu bir maç ama güzel bir maç. Güzel, zevk veriyor. Kaybetmeyelim tabii, global kasıyoruz. Çıkalım. Sapladık onu ama. Helal. Gelmeye çalışıyorum. Abi çocuk oynuyor ya. Vallahi Benedetta oynuyor. Eline sağlık kardeşim. Oha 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 oha. Hocam dokundun ya sadece. Ya kaçıyorsun, duvar dibine gidiyorsun tekrar. Bunun enerjisi fulleniyor la vurdukça. Yani normal vurma öyle olması da biraz fazla fullenmiyor mu? Abi Valentina bir koydu öldüm ya. Şaka gibi. Ölmese iyiydi ama Lord vardı. Hiç iyi olmadı, hiç iyi olmadı. Soru işareti atıyor. Bak bak bak. Lord gidecek. Hadi oğlum. Ah be Franco ya. İtem lazım. Ben eritirim Lord'u da. Feni'den tek yemezsek tabi. Geri gel, geri gel. Ölürsek maç biter. Geri gelin. Da helal. Geri gelin. Tamam, burası gitsin önden. Çocuk kötü değil. Direkt double atmazsam beni tekleme şansı var. Biraz da o yüzden atıyorum erkenden. Ayaz mı var bunda ya? Tamam, orayı alırsak maç biter. Oynayalım midden. Biri yok değil mi orada?
Güzel. Valentina bozuk. Biraz fazla vuruyor. Az daha yatıyorduk yere ha. ADC geç gördü. Yoksa patlıyorduk. Franco attığını çekiyor ya. Feni'nin buff'ı var. Valentina buradaysa öldük. Sen git. Oradaymış. Fanny almasın da. Almadı da. Nereye gidiyorsun? Niye öyle bir şey yaptı ki? Lane itmeyelim. Lord var. Gelelim bir tık geri. Kanka sen de mavini al. Sen almışsın zaten. Ben alayım bunu. Yok, girmeyelim oralara, patlarız. Franco beni kesmesin de aradan çıkarmasın yeter ya. Hayır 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 hayır. Ya hayır hocam ya. Neyse tamam, Hylos alır orayı. Helal lan sana. Helal lan sana. Çok fokusluyorum. Ve Franco kaçırmıyor anasını satayım. Ayakkabıyı da satacağım. Hep Lord önce söylüyor bizim çocuk da onda yapacak bir şey yok ya abi. Ne yapsın? Benedetto doğuyor da o gelene kadar kesmeyelim. Ayrı gittirsek feni var. İttiremiyoruz da.
Girdiler. Yem ama ya bu. Abi saplanmıyor ki. Aman aman aman. Buna doğa etki etmiyor mu? Kankiler ben burada videoyu kapatmışım. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu ve sabah 1'de fark etmem peki. Canım video çöp olacaktı. Neyse biz hepimiz burada öldük. Ben saçma bir doğa rüzgarından sonra. Adamlar böyle geliyor hocam. Şöyle yapsak daha iyi. Kuleyi biz burada kaybettik falan diyorduk zaten. Ama Vexana burayı tuttu. Güzel tuttu. Aklı iyi çalıştı. Minyonu halletti. Ondan sonra bizim elemanlar buradan gelmiş mi ne yapmış? Ben şu an ölüyüm. Ondan sonra hocam güzel bir maç bu arada. Cidden güzel bir maçtı. Bu arada karşı ADC 700 yıldızmış. Max'ı 7000 puanmış yani. Güzel de oynadı zaten. Neyse hocam biz doğduk. Sonra zınk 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 saplamaya devam. Skorumuz 6-5-8'miş. Full temiz. Dairut bana burada laf atmıştı. Ben biraz ona çok sinirlenmiştim. Biraz değil, çok sinirlenmiştim. Onun yüzünden video kapandı. Bir şeyler olmuş. Hasım pençesi al diyor bana. Arada duramıyorum ben. Şuraya bak. Adam tek atıyor. Hasım pençesi al diyor. Burada mükemmel bir doğa ve ilham basmışım. Hop. Mükemmel bir ulti. Buradan Q'yu stackleyip girmişim tekrardan. Franco'yu çekmişiz. Ondan sonra hocam burada Valentin bizim Vexana'yı almış. Acımamışım, ona da saplamışım. Burada Dyrroth'la X-Borg'un savaşı var. Burada Dyrroth keser diye gidiyorum. Sonra bakıyorum kesemiyor. Sonra neyse diyorum, onu da alayım, oyunu bitireyim. Sonra mid'i mi itsem altı mı itsem dedim. Sonra baktım üstten bir sürü farm var. Sonra üste gittik. Birazcık geç fark etmişim. O anın şeyle ölüm süreleri, doğma süreleri falan filan derken birazcık geç görmüşüz. Olur öyle şeyler. Bu build'imiz bu şekildeydi ya. Çok tek yiyorduk. Yapacak bir şey yoktu. O yüzden hasardan biraz kaçtım. Karşıda çok fokus vardı. Burada Feni doğmak üzereydi. Az daha bitmiyordu zaten. Tam Feni geliyor. Bitiriyoruz. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Şimdi tekrar yükleyeceğim bunu. Dyrroth yüzünden. Neyse, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. MVP olmuşuz bir de. Çok iyiydi. 70 küsür MR verdi zaten. 2 maç olması lazım. 2 maç sonra global 100'üz. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.